Bu kapsamda Kültür ve Turizm Komitesi ile birlikte Yönetim Kurulu toplantısında öğleden sonra gerçekleşecek olan
Ee, öncelikle e, tüm katılımcıları sevgi ve saygıyla
ومجيئكم إلى كاراتاي لحضور الاجتماع، حيث سوف الذي هو أحد أهم هيئات صنع القرار في منظمة.
Hazreti Mevlana'nın Şems-i Tebrizi'nin şehri, Sultan Alaaddin'in şehri. Bu topraklar derin bir geçmişe, köklü bir maziye sahip. Bu miras, duygusunu ve dokusunu kaybetmeyen, kültür ve turizm gücünü geliştiren bir ile, güçlü ulaşım ağıyla, spor okullarıyla, üretim tesisleriyle önümüzdeki cuma günü büyük bir mutluluğu daha birlikte yaşayacağız. Ev sahipliği yapıyor. Bu bölge turizm açısından oldukça önemli bir merkez haline gelecek.
Bu güzide şehirde yerel yönetimlerin gücünü, işbirliğini pekiştirmek adına bir aradayız. Öncelikle U C L G MEWA'nın iki bin yirmi iki iki bin yirmi beş dönemi konsey üyesi olan Karatay Belediye Başkanı Sayın Hasan Kılca'ya nazik ev sahipliğinden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Gazze'de yaşanan insani krizi göz ardı etmek mümkün değil. Bu kriz, insanlık dışı şartlar altında yaşam mücadelesi veren binlerce masum insanımızı etkiliyor. İsrail'in ibadethaneleri, hastaneleri, mülteci kamplarını ve sivil yerleşim yerlerini hedef alarak savaş suçu işlemesi, Gazze'deki binlerce çocuk, kadın ve sivilin hayatını kaybetmesine neden olmaktadır. U C L G Dünya Teşkilatı'nın ve U C L G MEWA'nın yirminci kuruluş yıl dönümünü idrak ediyoruz. yüz yılı aşkın tarihiyle Dünya Yerel Yönetim Hareketi, katılımcı demokrasi, desantralize işbirliği gibi kavramların önemini bir kez daha ortaya koymaktadır. U C L G MEWA'nın bölgemizdeki yerel yönetimlerinin güçlendirilmesine yönelik yirmi yıllık katkıları hepimiz için gurur kaynağıdır.
Bu yıl dönümleri geçmişteki başarılarımızı hatırlayarak gelecekteki hedeflerimizi belirlemede bizlere ilham veriyor. Gelinen bu noktada U C L G MEWA olarak bölgemiz yerel yönetimlerinin sesini uluslararası mecralarda duyurmak ve kolektif hareket etmek için daha çok çalışmaya ve sizleri twenty Years of Unity hashtag ile dijital mecralarda bize destek vermeye davet ediyoruz. U C L G ve U C L G M E W A'nın çeşitli deklarasyon ve girişimleri yerel yönetimlerin sürdürülebilirlik ve katılımcılık ilkelerini benimsemeleri açısından büyük önem taşımaktadır. Bu deklarasyonlar teşkilatımızın sürdürülebilir kalkınma ve kentleşme alanlarında yerel yönetimlerin işbirliğini güçlendirme konusundaki kararlılığını ortaya koymaktadır. Böylelikle daha adil, daha kapsayıcı ve daha sürdürülebilir kentler inşa etmek için yerel yönetimlerin yol haritasının belirlenmesi mümkün olabilmektedir. Yerel yönetimler olarak küresel sorunlara karşı yerel çözümler üretmek ve bu çözümleri hayata geçirmek için birlikte daha fazla çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Bu toplantının yerel yönetimlerin güçlendirilmesine ve kentlerimizin daha sürdürülebilir, daha yaşanabilir, daha dirençli hale gelmesine katkı sağlayacağına umuyorum. Bu vesileyle yoğun gündeminize rağmen katılım sağlayan siz değerli yerel yönetim temsilcilerine ve çok saygıdeğer konuklarımıza süreci başından itibaren sahiplenen ve çalışmalarımızı en verimli şekilde yürütmemiz için bütün imkanlarını seferber eden Karatay Belediye Başkanı Sayın Hasan Kılca ve değerli ekibine bir kez daha teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.
Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Orta Doğu ve Batı Asya Bölge Teşkilatı olarak eylemde uyum, yerelde etki başlığıyla icra edilen toplantılarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Değerli konuklarımız, açılış konuşmam vesilesiyle böylesine kıymetli bir topluluğun huzurunda ilçemize ve belediye çalışmalarımıza kısaca değinmek istiyorum. Selçuklu payitahtı ve Darül Mülkü Konya'mız binlerce yıllık tarihiyle medeniyet mirasını yarınlara taşıyan kadim bir merkezdir. Karatay'ımızda bu merkezin güzelliklerini, ruhunu ve duygusunu her karışında yaşayan ve yaşatan bir ilçedir.
Bizler Hazreti Mevlana'nın tüm dünyaya yayılan hoşgörü ikliminin tam merkezinde görev yapıyoruz. Bu topraklar derin bir geçmişe, köklü bir maziye sahip. Bu miras belediyecilik anlayışımızın ve çalışmalarımızın, çalışmalarımızın da vazgeçilmez unsurlarından birisi. Karatay'da modern şehirleşmeyi inşa ederken geleneksel yönünü koruyan, duygusunu ve dokusunu kaybetmeyen, kültür ve turizm gücünü geliştiren bir şehir modelini ilmek ilmek işliyoruz. Karatay dev yeşil kuşaklardan oluşan parklarıyla, cazibe merkezi haline gelen lavanta ve gül bahçeleriyle, bugün bize ev sahipliği yapan termal tesisleriyle, sosyal alanlarıyla, kafeleriyle, her geçen gün yenilerini eklediğimiz kütüphaneleriyle, gençlik ve spor merkezleriyle, güçlü ulaşım ağıyla, spor okullarıyla, üretim tesisleriyle, güneş enerji santralleriyle, toplu konut hamleleriyle ve düzenli şehirleşmesiyle gelişimini hızla sürdüren bir merkezimiz. Bu gelişimi sağlarken geçmişle bugünü bağlayan köprüleri yeniden ihya eden projelerimizi de bir bir hayata geçiriyoruz. Şehrimizin merkezinde bizlere miras olarak bırakılan geleneksel yapılarımızı restore ederek yaşatıyoruz. Adeta zamanda yolculuk sunan tarihi sokaklarımızı oluşturduk, oluşturmaya da devam ediyoruz. Mirasımıza vefa duygusuyla sahip çıkarak ecdadın izlerini geleceğe taşıma gayretiyle çalışıyoruz. Bu alanda önümüzdeki cuma günü büyük bir mutluluğu daha birlikte yaşayacağız. Yeniden ihya ettiğimiz sekiz yüz yıllık Selçuklu mirası olan Obruk Kervansarayı cuma günü müze ve otel konseptiyle hizmete açılacak inşallah. Kervansaray hemen yanı başında Türkiye'nin en büyük Obruk Gölü'ne ev sahipliği yapıyor. Bu bölge turizm açısından oldukça önemli bir merkez haline gelecek inşallah. Açılışımıza da buradan hepinizi davet ediyorum. Karatay her köşesinde yeni heyecanlara, tarihi sırlara ve değerlere sahip bu kadim beldenin bir başka durağı da Savatra Antik Kenti. Burada Karatay Belediyesi olarak Büyükşehir Belediye'miz ve Selçuk Üniversitemizle birlikte iki bin yirmi bir yılından bu yana arkeolojik çalışma yürütüyoruz. Şu anda antik kenti, tiyatro alanını ve mozaiklerin önemli bir bölümünü gün yüzüne çıkardık.
Region and adds value to agriculture, strength to production, and abundance to labor by bringing
Tüm bunlarla birlikte edindiğimiz bir tecrübeden de sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Hepimizi yakından ilgilendiren temel belediyecilik faaliyetlerinden birisi de atık toplama işlemleri.
Bu konuda uzun süredir bir proje üzerinde çalışıyoruz. Yapay zeka destekli bir yazılım ile sensör ihtiyacı duymadan tüm konteynerlarımızı ve araçlarımızı kapsayacak şekilde akıllı rotalama yapıyoruz. Kısa sürede oldukça güzel bir verimlilik elde ettik. Bu gerçekten önemli bir aşama. Tüm detayları ile bunu size de size kısaca videoda anlatmak istedik. Buyurun isterseniz bu videomuzda bir izleyelim.
Atık toplamada sensör ihtiyacına gerek duyulmadan yüksek bir başarı oranı yakalandı. Tüm lokasyonlardaki veriler ışığında akıllı rotalama modeliyle günlük en verimli yollar belirlendi.
Güzel şehirler için gayret, gayret gösteren, inşa eden, medeniyet mirasına sahip çıkmaya çalışan bir anlayışla hareket ediyoruz. Bir de yıkanlar var. Cami demeden, hastane demeden, okul demeden bomba yağdıranlar var. Kundaktaki bebeği dahi gözü görmedi, görmeyecek kadar vicdanı kör olmuş, devlet demeye bin şahit isteyen yapılar var. Evet kıymetli başkanlarım, İsrail'den bahsediyorum. Ne yazık ki içimiz buruk, zalim bir topluluk, sivil demeden, kadın ve çocuk demeden binlerce kardeşimizi, Filistinli kardeşlerimizi katletti, katletmeye de devam ediyor. Buradan bir kez daha tüm kalbimle bu katil topluluğu lanetliyorum. Devlet demeye dilimizin varmadığı bu yapı, inanıyorum ki mazlum kardeşlerimiz karşısında muhakkak ağır bir yenilgiye uğrayacaktır. Vatanını, toprağını, ailesini, canını ve inancını korumak üzere sefere çıkan kardeşlerimizin muzaffer olması için kalbimiz kardeşlerimizle birlikte atmaya devam edecek. Değerli misafirler, konuşmamın sonunda bir kez daha şehrimizi te- teşrifleriniz dolayısıyla hepinize şükranlarımı sunuyorum. Toplantılarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bizler amacı hizmet üretmek, gayemiz şehirlerimizin yarınlara en güzel, en sağlam, en yaşanabilir şekilde hazırlamak olduğunun bilincindeyiz. Bu yolda tüm başkanlarımıza ve ekiplerine çalışmaları vesilesiyle teşekkür ediyorum. Hepinize, hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Ee, kısa ve öz konuşmamın e, başlangıcı olarak e, teşekkür etmek isterim Sayın Karatay Belediyesi'ne ve Sayın Başkanı'na bu güzel organizasyon için, bu güzel buluşma için. Gerçekten epeydir böyle bir toplantıyı hasretle e, beklemekteydik aslında, böyle bir toplantıyı. Yani yedi Ekim Savaşı'ndan beri zaten e, e, Aksa Tufanı olayından beri biliyorsunuz duruşlarınızı e, takdirle karşılamaktayız bize vermiş olduğunuz destekten dolayı.
Bugün de teşekkürlerimizi sunmak isterim tekrar bu nazik davetinizden dolayı, bu nazik davetinizde icabetle buradayız biz. Filistin'in değişik belediyelerinden olarak buradayız. Ee, kaldı ki, kaldı ki e, kendi ülkemizde e, buluşmak isterdik ama biliyorsunuz durumları. Birçok belediye, kendi belediye başkanlarımızla birçok Filistin içinde bile buluşma imkanı bulamamaktayız biz aslında. Türkiye'de bulunabiliyor, buluşabiliyoruz kendileriyle. Dolayısıyla teşekkürlerimizi sunmak isteriz hepinize. Yani şunu şunu düşünebiliyor musunuz? Mesela bir Filistinli yetkili olsun olmasın bir kentten bir kente nasıl taşınabileceğini, gidebileceğini asla yani düşünemiyoruz. Yani sıkıntı içindeyiz gerçekten. Düşmanca saldırılar devam etmekte.
Karatay Belediye'mizin ev sahipliğinde şehrimizde gerçekleştirilen U C L G MEWA Yönetim Kurulu toplantısının bölgemizdeki yerel yönetimlerin gücünü ve işbirliği yeteneğini bir kez daha tüm dünya geneline taşıyacak önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Dünyanın en büyük yerel yönetim birliği olan ve iki yüz kırk binden fazla yerel ve bölgesel yönetimi temsil eden U C L G'nin başkanı olarak sahip olduğumuz bölge teşkilatlarının kendi idari süreçlerini ve kararlılıklarını verimli bir şekilde sürdürüyor olması bizler için mutluluk vericidir. Bugün burada medeniyetlere beşiklik eden Konya'mızda Orta Doğu ve Batı Asya'ya hitap eden bölge teşkilatımızın geleceği için önemli müzakerelerde bulunacağız. Başkanı olduğum U C L G, sahip olduğu tüm bölge teşkilatları ile büyük bir ahenk içinde çalışarak dünyaya yerel pencereden bakan şehirlerin küresel hedeflere giden sürece dahil olmasını amaçlayan kapsamlı bir teşkilattır. Bu doğrultuda tüm bölge teşkilatlarımızın yürütmüş olduğu bütün faaliyetler bizleri uluslararası arenada daha tanınır ve görünür hale getirmektedir. U C L G MEWA'da sürdürdüğü başarılı çalışmalar ile başta B M olmak üzere tüm uluslararası platformlarda şehirlerin sesini duyurmaya çalışan en önemli teşkilatlarımızdan birisidir. Sözlerime başlamadan önce MEWA bölgesinin üyesi olan Filistinli kardeşlerimin haklı mücadelesine olan desteğimi bir kez daha yenileyerek İsrail'in uluslararası hukuk ve insan hakları açısından kabul edilemez boyutlara ulaşan soykırımını lanetlemek istiyorum. Gazze'de yaşanan insani kriz hepimizin vicdanını sızlatmaktadır. Gazze'de yaşayan insanlar temel insani ihtiyaçlarını karşılamakta büyük zorluklar çekmekte, sağlık hizmetlerine erişimden mahrum kalmakta ve günlük yaşamlarını sürdürebilmek için mücadele etmektedirler.
İsrail'in uyguladığı abluka ve askeri operasyonlar Gazze halkının yaşam koşullarını daha da kötüleştirmekte ve insani yardımların bölgeye ulaşmasını dahi engellemektedir. Bize düşen en önemli görev, Filistinli kardeşlerimize olan desteğimizi her platformda göstererek farkındalık oluşturmak, hem maddi hem de manevi olarak onların yaralarını sarmak için sorumluluk almaktır. Bu kapsamda felaket dönemlerinde elde ettiğimiz tecrübeler ışığında Gazze'nin yeniden imarıyla ilgili çalışma ekibi oluşturduğumuzu da burada özellikle ifade etmek isterim. Uydu fotoğraflarından, eski imar planlarından ve haritalardan yola çıkarak Gazze'nin ihyası ve inşası için çalışmalar yapmaya devam edeceğiz. Bugün bir kez daha sizlerin huzurunda Filistin'in haklı davasını destekleyerek kardeşlerimizin insan onuruna yaraşır bir yaşam sürmelerini sağlamak için üzerimize düşen tüm sorumlulukları yerine getireceğimizi ve bu hususta tüm imkanlarımızı seferber edeceğimizi tekrar belirtmek isterim. Diplomasi ve barış inşası için şehirlerimizin uluslararası ilişkilerde aktif rol oynaması büyük önem taşımaktadır. Bu nedenle adaletin, barışın ve insan haklarının savunucusu olarak Filistin halkının her zaman yanında olacağımızı bir kez daha ifade etmek isterim. Diğer uluslararası konularda olduğu gibi U C L G MEWA içerisinde aktif ve öncü çalışmalar yapan, aynı zamanda bölgesine güzel bir, böylesine güzel bir tesiste bugünkü toplantıya ev sahipliği yapan Karatay Belediye Başkanımız Sayın Hasan Kılca'ya ve ekibine teşekkür ediyorum. Bir teşekkürü de tabii U C L G MEWA'nın bugünlere gelmesinde, bugünkü toplantımızda da görüldüğü gibi kurumsal yapısının oluşturulmasında Sayın Genel Sekreterimiz Mehmet Duman'ın çok önemli bir etkisi var. Kendisine de U C L G MEWA ailesi olarak, U C L G Başkanı olarak bölge teşkilatında yapmış olduğu güçlü destek için teşekkürlerimi sunmayı bir borç bilirim. İnşallah birlikte U C L G MEWA'yı U C L G içerisinde çok daha aktif bir konuma getirmek için çalışmaya devam edeceğiz.
Dünyada insan hakları ihlalleri, hukuk ihlalleri, hukuk güvenliğinin bertaraf edilmesi başta günümüzdeki en yaygın, tipik ve bütün dünya vicdanını e, ızdıraba maruz bırakan İsrail'deki zulmü telin ediyoruz. Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu biz de özellikle belirtmek istiyoruz. Evet, bu empatinin pekişmesi, bu insani duyguların kurumsallaşması önemli. Bu yönden de özellikle bu dünyadaki birlikteliklerdir. Dünyanın, dünya insanlığının birlikte hareket etmesidir. Bu kurumlar vasıtasıyla bu insani duyguları problem çözmede belli noktalara kanalize etmesinin çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu aynı zamanda tabiatıyla bir dayanışmayı getiriyor. Bu kurumlarımız insani olan bu hissiyatın, bu dayanışmanın sonucunda İnsanlığın mutluluğunu geliştirecek hususlar olduğunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten insanlığın ve dünyamızın maruz kaldığı riskler belli. Başta zulümlerdir, savaşlardır ve yerinden edilmiş insanlardır, kitlesel nüfus hareketleridir, küresel olarak, güncel olarak iklim değişikliğidir, havanın, suyun, çevrenin üzerindeki baskılardır ve enerji sorunudur. Bütün bunlarla ilgili başta yoksullukla mücadele olmak üzere kalkınmışlık noktasında insani ve topluluk olarak kalkınmışlığın çarelerini bilimsel olarak aramak önemli. Bu bilimsel süreçte de belediyelerin yine buna rehberlik etmesi, öncülük etmesi önemli. Yoksullukla mücadele, iyi bir eğitime kavuşabilme, iyi bir sağlık hizmetine kavuşabilme, iyi ve yeterli içme suyuna kavuşabilme, temiz enerjiye ulaşım mekanizmalarının etkinleştirilmesi, bu konu insan haklarının ihlaliyle ilgili bunu buna defans geliştirecek uluslararası mekanizmaların güven, güvenceleri ve bu hukuk güvenliğinin küresel olarak tesisine yönelik e, öncü bir rol alması yine bütün insanlığın bir refleksi ve bu reflekslere tercüman olabilecek belediyeler, Belediyeler Birliği'nin önemli misyon alanları gibi gözüküyor. Bu yönüyle de U C L G'yi ve bütün müntesiplerini tebrik ediyorum. Bu insani kalkınmışlık ilkelerinin, insan haklarının, hukuk güvenliğinin e, olmazsa olmaz şeklindeki iklimi, atmosferi oluşturma sunmuş olduğunuz katkıdan dolayı. E, ben tekrar bu böylesine önemli, anlamlı bir toplantının şehrimizden olmuş olmasında büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Tamam efendim, teşekkürler. Yemekten önce ya da yarın programdan yemek Herkesi saygıyla selamlıyoruz. U C L G MEWA'nın
Transferi, obje transferi olduğunu görüyoruz. Değerli katılımcılar, onlar bizimdi ve evimizde idiler. O evimizde olan değerleri yok etme pahasına.
Savatra Antik Kenti kazılarına başladık. Bundan üç, üç yıl önce. Bu bölgede de ciddi anlamda Roma ve Bizans'a ait eserler mevcut. İlk çalışmamızı antik tiyatro üzerine yoğunlaştırdık. Anadolu'da düşünebiliyor musunuz? İlk defa Konya'da, Karatay'da antik tiyatro e, ile karşılaştık. E, yine çok değişik eserler, yazıtlar, kitabeler olmakla birlikte